Mutlaka görülmesi gereken bir koy. Ceneviz Koyu. Ceneviz Koyu Kemer'in güneyinde. Kemer'le mesafesi yaklaşık on beş mil. Koy U şeklinde açık olan alanı kuzeybatıya doğru bakıyor. Girişindeki sığlıklara, kayalıklara dikkat etmek gerekiyor. Girişindeki kayalıkların her iki tarafından da geçtik. Herhangi bir derinlik konusunda sıkıntı yaşamadık. Haritadan baktığınızda pek fazla derinlik bilgisi göremeyeceksiniz. Biz de bu nedenle bütün koyu şöyle bir iskandilledik. Bütün derinlikleri kontrol ettik ki yaklaşık olarak sahile on beş metre, yani bir tekne boyu kalıncaya kadar herhangi bir derinliklerde sıkıntı göremedik. yedi metre derinliğe otuz iki metre kadar kolon verdik. Güneşli bir Akdeniz sabahına uyanmış olmanın keyfiyle harika bir suya giriyorsunuz. Benim gördüğüm en güzel koylardan bir tanesi. Bir de üstüne üstlük sonuçta Kekova'dan ve Kemer'den biraz da mesafesi olduğu için çok da sakin bir koy. Temmuz ayında bile aslında koyun içerisinde iki veya üç tekneydik. Demir atıp alargada kalabileceğiniz gibi demir atıp kıçtan kayaya bağlayabileceğiniz yerleri de var. Aklınızda olsun.